Bugünkü videomuzda da karadutla ilgili bir tanıtım yapacağım. Yine neredeyiz? Malatya ili Darende ilçesindeyiz. Önce karadut deyince hemen karadut ağacını gösterelim. Hemen onun altında bir video çekimimize başlayalım. Karadut gerçekten çok faydalı bir meyve. Şimdi esas en önemli şeylerinde faydalarını şöyle bir, yine ben internetten şey yaptım. Ee, yanlış anlaşılmasın. Özellikle bu karadutta bol miktarda antioksidan içerdiğinden ve K ve C vitaminleri için depo olduğundan kalp krizinde, kan basıncının kontrol altına alınmasında, besin ve vitaminlerle dolu olduğunu, bir filcanda altmış kalorinin bulunduğunu, doku güçlerini artırdığı, sindirimi kolaylaştırdığını, kötü kolesterolü düşürdüğünü, kilo vermeyi sağlar, kan şekerini kontrol eder, kan riskini, kanser riskini azaltır, tümörün yayılmasını önler, bağışıklığı artırır, grip ve soğuk algınlığından korur, karaciğerin beslenmesini de artırır. Mesela bir de bunun suyu vardır. Bu suyu neyini? Anemi tedavisinde aknelerden kurtarır, kuru ve hassas ciltlere de bakımlarını yapar, ciltleri parlatır ve yumuşatır, bağışıklığı güçlendirir, saçın beyazlanmasını da geciktirir. Kan basıncını da oldukça kontrol altına alır. Özellikle de kalp riskini azaltır. Şimdi birçok evde en önemli şeyi, birçok evde bunların bulunduğunu, neyin pekmez şeklinde bulunduğunu, e, neye e, mesela çocuklarda özellikle pamukçuk, ağızlarda pamukçuk, özellikle ağız yaralarda, büyük insanlarda da ağız yaralarında çok faydalı. Bir parça hemen komşunuza, akrabanıza, eşinize, dostunuza ikram ederseniz ağız yarası olan birine, gerçekten de hemen e, kısa bir sürede hemen onu gideriyor. Tabii bu kadar <laughs> anlattıktan sonra <laughs> yemeden de olmaz. Mecbur yiyeceğiz. Hani beyaz dutu ne yapıyorduk? Elinden böyle hapur hupur ediyorduk. Ancak burada <laughs> ne yapacağız? Çatalı kullanacağız çünkü çok renkli. Heh. Hmm. Gerçekten de harika. Suyu da içerisinde ama hmm. Uf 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 uf. Tabii bunu tanıtınca mecbur yiyeceğim.
Hmm. Lokum ya, vallahi lokum ya. Şu yenmez mi ya? Ama ben şu şeyi de diyorum, bu bazen tezgahlarda beyaz dutun e, devşirmesi gibi olanlardan da uzak durmamız lazım. Esas kara dutun lezzeti çok farklı. Bakayım. Heh. Bunu da Yaylacı Gözüyle Darende YouTube adresinde, Instagram adresinde, zaman zaman da Facebook adresinde bu tür yayınlarım oluyor. Onun için YouTube adresime mutlaka abone olmanızı, buradan bu tür konuları takip etmenizi önemli rica ediyorum.